Hepinize selam dostlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda neler yapıyoruz? Profesyonel açalım. Bugünkü maçta Kasımpaşa, Beşiktaş vs Kasımpaşa yapacağız. Yanımda kimse yok. Kapışacağız bugün ligde. Evet, şimdi zaten tüm ayarlarımız hazır olduğu için sıkıntı yok. Hemen maça başlayalım. Elim kaşınıyor ama diğer maç gitmesi çok kötü oldu benim için. Hele hele minnoş minnoş. Lan. Aman neyse. Sola atacak bence. Sağ mı? Huva. Offside. Yok mu? Ama o kadar biraz fazla olmadı mı reis? Kylian Mbappe attı ve golü çaktı. 5. saniyede profesyonel olması hiçbir şeyi fark ettirmedi Kylian Mbappe için. Çatır çatır attı. Hadi bakalım gençler. Hoba. Hadi bakalım Drogba'dan da kaleci kurtardı. Kaleci. Kasımpaşa'nın kalecisi güzel. Kurtardı. Ama Drogba da atacak bir tane abisi. Öğrenecek o. Lan. Ya. Hav. Uy, kırmızılık hareket. Hadi bakalım. Hadi. Ya onu ben atmam lazımdı aslında da. Bumba. Bumba. Hadi ama ay. Huba. Ay, sarı kart mı yiyeceğiz şimdi? Hiç sarı. Messi'ye sarı. Gene sarıyla kurtulduk Messi. Çaktırma. O kırmızılık bir hareketti de neyse. Hakem bizde. Ay, gol mü yedik? Gol yedik. Ay ay. Gol yemeseydik iyiydi ya. Huba. Ay.
Dın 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 dın. Adamların yarı sahasına yerleştik derken adamlara kaptırdık topu. Çünkü yanlış şut attık. Hadi bakalım. Hadi hadi. Kaleci. Çok yanlış yere attım be kaleci. Ay yanlış yere gitti. Drogba da yanlış yere attı. Neyse. Hadi. Messi'den fazla bir şey yapmak istemiyorum. Çünkü <laughs> hadi bakalım. Lan. Ah. Ah. Ya o adam atlamasa orada var ya. O alsa. Şimdi hadi. Neden? Mesela orada koşsanıza. Koşsanıza. Ay çok kötü. Hasik. Ay. Bu benim hatam. Hadi. Penaltı, penaltı, penaltı. Ayıp değil mi? Amına. Hadi. Penaltı. Ya nasıl? Abi topa değiyorum ben orada. Hadi bakalım. Şimdi gol olma ihtimali var. Onun için oha. Güzel ayak kaldırdı. Ama biz alacağız. Maç bizimdir.
Lan artık bassana. Has. Ya havle. Bak bazen sinirleniyorum. Gerçekten. Ha ha ha. Bunu da kaçırsaydın zaten Drogba. Sen Drogba değildin. Drogba değildin. Anladın mı? Hadi bakalım gençler. Hoba. 90 artı 2'de 2 saniyede böyle golü çat diye çaktım. Hiçbir şey değil arkadaşlar. Evet şimdi 3-1 Kylian 6. dakikada Kylian Mbappe, sonra 45 artı 1'de Drogba, 45 artı 2'de Drogba ikinci golüyle içlerinden geçtik. Bu arada şunu atlatalım hemen bir ayarlara gidelim. Bir sesini açalım ya bu şey ses. Evet şimdi. Evet dostlar şöyle hop.
Yeniden birlikteyiz.
Şimdi
Piatkowski.
ama
Hajradinovic. Nuno da Costa hızla ilerliyor. Geri ortaya yolladı. Ve top boşta kalıyor.
ah
Korner kullanılacak.
bu arada ses TV özel stadyumda şöyle anlatım 4 sağ sesi şöyle ses efekti 1. Evet şimdi şöyle daha güzel olacak bizim için. Evet dostlar şimdi hadi bakalım.
Hajradinovic çok uzağa bakmıyor.
Hadi.
Kafayı vurdu. Ah! Ağlarla buluşturamadı.
Orta yapılana kadar birinin müdahaleye gelmesi gerekiyordu.
Kötüydü, güzel güzel.
Böyle savunma olmaz.
Evet dostlar. Hadi bakalım.
Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı.
İletişim kopukluğu değil kardeş o.
Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Ama hadi bakalım. Şimdi Drogba. Hadi.
Hajradinovic
Ya hayır.
ilerliyor. Ve müdahale geliyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Hadi. Ama ay çok kötü.
Hajradinovic.
Neden orada?
Foul. Enfes bir hareket. Taça çıkıyor.
Şimdi biraz sonra oyuncu değişikliği yapmamız lazım.
Ve top kaleciye dönüyor.
Oba.
Alexander Arnold.
Lan.
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Düdük çaldı.
Faul.
Faul. Bu son uyarıydı muhtemelen.
Arkadaşlar.
Yine de kart yok.
Hadi. Tamam, sıkıntı değil. Halledeceğiz. Halledeceğiz arkadaşlar. Bizde bu. Bu maç bizde. Drogba yeterli. Hem bu yedeklerimizde şey yok mu? Şimdi
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu.
Hakan'ı çıkartmak istemedim çünkü Hakan zaten iyi.
Hani senin tabirinle virtüöz orkestra şefi.
Substitution for Besiktas, number 9,
En isabetli
Hadi bakalım.
Francesco Totti.
pasları en iyi hedeflere çıkarabiliyor.
Coming on to replace him is number 18,
Rakibe sıkıntılı anlar yaşatabilir.
Aytaç Kara.
Platini.
Hadi.
The attendance for this match was 70,987.
Mbappe kontrolü eline aldı. İleriye doğru gidiyor. Platini.
Hadi.
Drogba. Drogba şut çekiyor.
Ve gol oluyor.
Top ağlarda.
Gol oldu.
Rüzgar gibi esiyor cidden.
Çok basit. Profesyonelde başlattık. İçlerinden geçtik. Hadi bakalım güzel.
Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin? Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar.
The goal scorer for Besiktas after
Çok iyi koştu. Zaten Drogba
Evet, hat-trick
62 minutes
hızlı bir oyuncu.
yapan topu eve götürür.
number 7,
Maça kendi imzasını atmayı başardı.
Hat-trick yaptı.
Drogba.
Gollere doymak bilmiyor.
Didier Drogba.
Fark 3 oldu.
Didier Drogba.
Arkadaşlar bizim defans niye koşmuyor?
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Kafa! Topa doğru yarış başladı adeta. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var.
Hadi bakalım.
Tabii isterlerse.
Ah.
Foul. Vites yükseltiyor. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada.
Hadi bakalım.
Hajradinovic. Platini. Drogba. Tüm baskının odağında gibi duruyor.
Hadi.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
Arkadaşlar.
Piatkowski. Yasin Özcan. Aytaç Kara. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Aytaç Kara takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hadi. Hadi gençler.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Neden ama?
Ve müdahale geldi. Hedefini bulamadı. 75 dakikayı geride bıraktık.
Hadi bakalım.
Pas yerini bulamadı. Drogba karşısında sadece işte şut.
Hugo.
Top ağlarda.
Hat-trick etmez dedi. Geldi de attı golü.
Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
The goal scorer for Besiktas after 77 minutes is
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım, ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum.
number 7, Didier Drogba.
Gerçekten başardı.
Didier Drogba.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
Şunu sağ kanada koyalım.
Didier Drogba. Substitution in progress.
Tamam neyse önemli değil, yapacak bir şey yok.
Kulübede oyuna girmek için hazırlanan oyuncuları görüyoruz.
Substitution for Besiktas, number 5, Mbappe.
Değişiklik çok yakında gerçekleşecek. Skora adını yazdıran isim şimdi oyundan alınıyor.
Coming on the field is number 22, Owen.
Bugün elinden gelen her şeyi fazlasıyla yaptı ve bunun karşılığını da aldı. Hoca onun biraz yorulduğunu fark etmiş olacak ki bu değişikliği yaptı. İsabetli bir karar bence.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Yasin Özcan. Beşiktaş bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı. İlerliyor.
Hadi bakalım.
Aytaç Kara. Müthiş fırsat. Etkisiz kalan bir deneme.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Herkese gelmez o fırsat. Canım.
Aytaç Kara. Hajradinovic. Sert bir müdahale. Topla güzel ilerliyor. Çok önemli bir müdahale.
Hadi.
Piatkowski. Hajradinovic. Aytaç Kara.
Hadi.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Pozisyon mu aldı?
Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Büyük fırsat ve şut! 6. golü bulmak üzereydi.
Çok kötü kaçırdık ya. Harbi çok kötü kaçırdık.
4 added minutes has been indicated.
Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi.
Neymiş karar? Kırmızı yemedik çünkü.
Messi az önce ikinci sarı kartını alarak oyun dışı kaldı.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Yani bu da bir seçenek. Araya girdi.
Yani hayır.
Güzel hamle.
Sanki 4 tane gol atacaklar.
Geçmeyi başarıyor. Güzel bindirdi. Çok güzel fırladı.
Neyse neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kaleci müthiş bir müdahale.
Evet.
Hajradinovic kısa oynuyor. Güzel sıçradı. Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı.
Maç bitti ve kazandık arkadaşlar.
Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik.
Ben şu an niye bu kadar sessiz izlediğimi anlayamadım.
Bomba gibi bir performanstı. Drogba gerçekten maçın kahramanıydı.
Hu şu anda evet. Drogba çok iyi ya.
Flex your biceps to the beat.
Ama Messi yemeseydi sıkıntı iyiydi ya.
Me and my set losing sleep just to stay up in the dance.
Güzel olurdu. Neyse neyse, sıkıntı yok.
Please don't try this life we lead. She has no clue that her presence is the highlight of my week.
Bundan sonraki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz ve bay bay.
She thought that I messed with so and so, but that was.